Evet arkadaşlar, bugün YouTube kanalımın ilk projesi olan olan mesafe ölçeri nasıl yapacağınızı anlatacağım. Şu an mesafe ölçerin bağlantılarını ekrana koymam lazım. Bütçe durdurarak o bağlantıları yapın. Tamam. Şu an bağlantıları yaptığını sayıyorum. Şimdi biz bu programı nasıl atacağız? Size hemen gösteriyorum. İlk önce kablomuzu Arduino'ya takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Taktık. Sonra diğer ucunu ise bilgisayarımızın portuna takıyoruz. Tamam. Şimdi biz bunu programı nasıl atacağız? Şimdi ilk önce geliyoruz. Arduino I D E asla üzerine tıklayıp açmıyoruz. İlk önce sağ tık yaparak burada yönetici olarak çalıştır var. Ona basıyoruz. Sonra burada evet diyoruz. Şimdi neden yönetici olarak çalıştır dedik? Çünkü eğer yönetici olarak çalıştırmasaydık asla şu port, portlara ulaşamazdı ve Arduino'muza kod yükleyemezdik. Şimdi yani ben yanlışlıkla şu an iki tane atmışım, birini kapattım. Tamam. Şimdi buna kodu nasıl atacağız? İlk önce burada ekranda yazılı olan bütün yazıları, yazıları sol tık yapıp hemen şöyle sol tık yaptık. Bir dakika. Şöyle seçtik. Aşağı indirdik. Sonra sil tuşuna basıyoruz. Tamam. Hepsini sildik gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu programı nasıl atacağız? Biz kodları nereden bulacağız? Programın hem kodlarını ben e, video açıklamasına da bir link bırakacağım. Orada bir tane dosya açılacak. Onun içindeki kodları kopyalayıp atabilirsiniz. Şimdi nasıl kopyalıyoruz? Buraya hemen bir sağ tık yapıyoruz. Buradan paste yazıyor. İsterseniz C T R L V yapıp ya da paste diye doğrudan basıp buraya yapıştırıcı, yapıştırabilirsiniz. Sonra buradan tools diyor. Buradan port yazıyor. Buradan com yediyi seçiyoruz. Sonra select board diyor. Buradan hemen Arduino Uno yazıyoruz. Kullandığımız karta bağlı. Ben buraya Arduino e, I No boşluk Uno yazdım. Hemen burada çıkması lazım. Burada Uno yazıyor. Bunu aç. Seçiyoruz. Seçtik. Sonra oradan ok dedik. Tamam. Sonra buradan yükleme butonuna basmanız lazım. Yükledikten sonra artık kullanımı hazır. Gördüğünüz gibi ben daha önceden program yüklediğim için kodu yazmadım. Ama siz o verdiğim dosyadaki kodları kopyalayıp buraya yapıştırıp kullanabilirsiniz. Buradan göndere basıp hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen burada bir tane ayar pinimiz var gördüğünüz gibi. İlk önce bunu çevirerek ekranı ayarlayabiliyorsunuz. Biraz izin verin. Tamam. Neredeyse oldu. Gördüğünüz gibi. Mesela isterseniz bir deneme yapalım. Şöyle. Mesela burada herhangi bir yere koydum bunu. Şöyle. Evet, burada mesafemiz gösteriliyor. Biraz evet hatalı olabilir ama hata her zaman olur. Olur. Evet. Şimdi nasıl yapacağınızı öğrettim. Eğer kanalıma abone olur, olursanız daha ilgi çekici projeler yapabiliriz. Biliriz. Hoşça kalın.